Well, you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love
Dünyanın metropol kentlerinden birinde yaşıyor olmak stresi daha fazla yaşamak anlamına geliyor. Bu yüzden rahatlamak yoğun çalışma temposu içinde en çok aranan başlık oluyor. İşte biz de Londra'da bu rahatlamayı profesyonel olarak sağlayan bir adrese uğradık.
Londra dediğiniz gibi çok stresli bir şehir. Herkes yorgunluk veya bel ağrıları veya rahatlamak isterse bizim birkaç çeşit masaj türlerimiz var. Mesela bel ağrıları için falan dip masaj diyoruz, Swedish masaj diyoruz onlara. Onlara daha dip çalışıyoruz. Mesela on- daha başka insanlar var. Onlar biraz daha relaxation istiyorlar, böyle daha rahatlamak istiyorlar. Onlara da aromaterapi masajımızı öneriyoruz. Yağlarla nasıl isterlerse, kimisi kalma yapma, yani daha böyle e, rahatlamak isterlerse onlara bir de Indian Head masajımız var. Aynı zamanda refleksolojimiz var. O da ayak masajımızdır. Biliyorsunuz bu ayak masajlarımızdan ayaklara yapılan masaj bütün bizim iç organlarımız ayak ayaklarımızın altına bağlıdır. O nedenle ayak masajını yaptığımız zaman bütün vücudunda genelden rahatlama hisseder. Ne rahatsızlığı varsa belli bir noktalara dokunuruz. Onlarda da büyük bir rahatlama olur.
Londra'nın merkezi adreslerinden Dalston'da Londralı'ya güzellik ve bakım denince akla gelen hemen her şeyi sunan Emel Hanım ve deneyimli kadrosuna rahatlama için uygulanan masajları sorduk. Kudret Hanım bilmek istediklerimizi anlattı.
Arkadaşın yaptığı masaj aromaterapidir. Kendisi arkadaş rahatlamak istemiştir müşterimiz. Günün yorgunluğunda yoğun bir çalışma temposundan dolayı bizden randevu almıştır. Biz de kendisine aromaterapiyi önermişizdir. Kendisi şu anda dinleniyor yani.
Derinlemesine bir rahatlama ya da arzu ettiğiniz biçimde bir masaj uygulanabiliyor bu merkezde. Üstelik istediğiniz rahatlamayı yanında başka güzellik bakımlarıyla alabilmek de mümkün.
Paketlerimiz var birkaç tane. Bir tanesi var, biz onlara Lazy bir diyoruz yani. Lazy iki var. Bunların içinde şöyle bir paketimiz var. Bunların içinde bir cilt bakımımız var.
Yarım saat masajımız var, sırt masajımız var, manikür veya pedikürümüz var, kaş alınmamız var bunların içinde. Bunlar da bizim müşterilerin çoğunun mesela böyle doğum günü partilerinde eşlerinin kendilerine hediye ettiği, arkadaşlarının böyle annelerine, evlatlarına yaptığı bir hediye paketlerimiz bunlar bizim.
Sadece bir masaj deyip geçmemek lazım. Rahatlamak için çıkılan yolda atılan her adım önemli. Bunun için seçilen yer de amaca uygun olmalı diyor Kudret Hanım.
İkinci Lazy'de de sadece çok küçük bir değişiklikler yapıyoruz. Yine de aynı masaj yapıyoruz. Onda makineli bir bakımımız var. Hydroderma dediğimiz, o da dip temizlik içeriyor kendisi mesela. Onda mesela içten dışa doğru temizlik diyoruz. Onlarda da göz bakımlarında olsun, mesela gözlerinde yorgunluk olanlar diyelim, onlarda da pafiniz diyoruz onlara, şişme olduklarında onlarda da o bakımda çok güzel, yani gerçekten bir faydasını görüyor müşterilerimiz. Yanı sıra, bunun yanı sıra yine de masajımız var, yine yarım saat. Yine isteyen seçenek yapabilir. Ya manikürümüzü ya pedikürümüzü alırız. Alabilirler Lazy ikide de.
Dalston'daki bu güzellik merkezinde stresten arınmanın yanında güzellik için de pek çok aşamadan geçmek mümkün.
Bizim odalarımız çok sessizdir. Bunlar özellikle masaj için, cilt bakımları için seçilmiştir bu odalarımız bizim. Ve gerçekten bu odaya girdikleri zaman zaten masaj yapmadan önce havanın, odanın atmosferinden, havasından zaten ister istemez bizim müşterilerimize bir rahatlama geliyor. E, biz masajlara da başladığımız zaman o da bambaşka bir olay oluyor. Buradan dinlenmiş, çok güzel bir e, bakım almış ve çıkmış oluyorlar ve özellikle de teşekkür edip çıkıyorlar. Yani biz kendimize güveniyoruz bu konuda, iddialıyız da.
Bu adresin kapısından giren sadece kadınlar da değil, kadın ya da erkek hemen herkes için aradığı her şeyi bulmak mümkün.
Biz iddialıyız bakımlarımızda. Tek kelimeyle onu söyleyebilirim. Çünkü biz müşterilerimize buraya geldiklerinde sadece amacımız onlara paralarını alıp da göndermek değil. Biz müşteri kazanmak istiyoruz.
Londra'nın gri havasında güneşe hasret geçen günleri sağlık açısından sıkıntıya dönüştürmemek isteyenler de güneş yatakları için çalıyor bu kapıyı.
Kuaförümüz var giriş katta. Sambetimiz var. Bakım olaraktan da, güzellik bakımları olaraktan da manikürümüz var, pedikürümüz var, cilt bakımlarımız var, masajımız var, kaş alınma var, kaş boyama var, kirpik boyama var, kirpik takma var, cildi toparlama var. Hem laserimiz de var aynı anda. Bizim bu laserimizin içinde de aynı anda cildi toparlama var.
Güneşin yetersizliği nedeniyle vitamin D eksikliği hissedenler yeni ve modern ekipmanlarla sağlanan bu fırsatı kaçırmıyor.
Burası zaten adı üstünde bir merkez, güzellik merkezi. Biz sadece bayanlara bakım yapmıyoruz. Aynı zamanda erkeklere de bakım yapıyoruz. Manikür olsun, pedikür olsun, Ondan cilt bakımı olsun, saç bölümü olsun, solaryum olsun, laser olsun. Aynı anda biz erkeklere de hizmet veriyoruz. Bütün müşterilerimiz buraya geldikleri zaman bizim amacımız buraya geldiklerinde hepsi de rahatlayarak ve istedikleri bir şeye cevap alaraktan bakıma buradan ayrılıyorlar.
İshak Bey de sağlık açısından beklentilere yanıt verdiklerini anlatıyor.
Merkezimizde sunbed bölümündeyiz. E, merkezimizde dört tane farklı sunbedlerimiz vardır. İki tanesi yataklı, iki tanesi ayakta. Bunun yanında sunbed'e girmeden önce bunu özel, sunbed'e özel e, sunbed kre- kremlerimiz vardır. Bu sunbed kremlerimizin faydası D vitamini. Yeterince D vitamini veriyor. Güneş bronzlaşması kadar faydalı ve etkili bir bronzlaşma veriyor. Sunbedlerin e, yanında e, bir de spray tan odamız vardır özel olarak ve aynı e, bunun farkı da şudur. E, o anda aynı bronzluğu veriyor. Yani spray tan olduktan sonra boyama dediklerimiz e, spray tan'a girdikten sonra bu üç hafta etkisini gösteriyor. Bütün her şeyimizde e, dediğimiz gibi bu sunbed'de olsun, eski sunbed kullanmıyoruz. Yeni sunbedlerimizi değiştirdik. Çünkü teknoloji değişiyor. Biz de teknolojiyi takip ederekten sunbedlerimizi yeniledik.
Siz de hem sağlıklı hem de bakımlı olmak istiyorsanız bu adrese uğrayıp hem rahatlayabilir hem de kendinizi daha iyi hissederek buradan ayrılabilirsiniz.
Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.